Ağızlarını eğip bükerek kitapta olmayanı kitaptaymış gibi gösterirler. Yani nasıl Allah açıklamamış?
Hocam ama onlar da ayet okuyorlar hocam.
Sonra diyor ki tövbe, tövbe.
Yani onların odalarına girip bakınca onlar da zaten Kur'an'dan ayet getiriyorlar.
Onlar, onlar bize onlar bize net otuz tane bakın onların onların okuduğu ayetlerin hepsi Mekki'dir.
Hadisleri de saymadıkları için devamlı ayet okuyorlar.
otuz tane ayeti almışlar. Ben, ben diyorum ki bana Kur'an'da bakın slogan diyorlar ya, Kur'an dinde tek kaynaktır. Bize Kur'an yeter. Böyle bir ayet getirin. Kur'an'ın size hasbukum Kur'an, size Kur'an yeter ya da hasbuna Kur'an, e, bize Kur'an yeter.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim hocam. Biz
Böyle bir ayet var mı?
Yok.
Kur'an'dan böyle bir ayet getirin.
Hocam biz Kur'an kursunda okurken e, İrancılar vardı. Onlar mesela siz demin dediniz ya biz oy veriyoruz işte ehven şer olarak falan. Onlar direkt demokrasi küfür rejimidir. İşte mecliste mecliste Atatürk ilke ve inkılaplarına yemin etmek, e, ona uyacağım demek zaten şirktir falan feşmekan deyip onlar da e, oy kullananları işte siyasete olumlu bakan herkesi dışlıyorlardı.
Niye? Peki kardeş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, peygamber olduktan sonra bak öncesini de katmıyorum ama katabilirim. on üç yıl Darün Nedve'nin hükümlerine uydu mu uymadı mı? Ha söyleyin bana. Taif'ten, Taif'ten Mekke'ye girerken Mutim bin Adi'nin emanı ile giriyor. Bu kafir adetidir. Bir bölgeye emanla girmek. İslam'da bir bölgeye birinden eman alarak girmezsin. Çünkü orası zaten beledün emindir. Tamam. İslam bölgeleri emin bölgelerdir.
Evet.
Bakın eman alıp girmek kafirlerin adetidir. Niye yaptı peygamber bunu? Sonra e, Habeşistan'a iki tane kafile sahabe gönderdi iki kere. E, Necaşi henüz Hristiyandı ve tağuttu. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam on üç yıl Mekke'de Allah'ın indirdiğiyle hükmedemedi. Yusuf Aleyhisselam tağut ve kafir olan e, Mısır kralından vezirlik istedi ağzıyla. Demokrasi içi boş bir şeydir. İçi boş şablondur, bardak. Şarap koyarsan şarap bardağı olur. Süt koyarsan süt bardağı olur. İslam'da devlet yönetim şekli biçimi yoktur. Sadece ka, e, o devletin kanunu, anayasası Kur'an ve şeriat olmak zorundadır. Maide kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, Casiye on sekiz. Bu dört ayet, beş ayet.
Anayasa İslam olmak zorundadır. E ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın içine doğduğu durum gibi, cahiliye durumu gibi biz de bir e, laik ve demokratik bir sisteme doğduk. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oraya isyan etmedi. Terör yapmadı. Suikast yapmadı. İç savaş çıkarmadı. Var mı Mekke'de bir savaş? Hicrete, Bedir'e kadar Mekke'de savaş var mı? İç savaş var mı? Yok. İsyan var mı? Darun Nedve Devleti'ne, meclisine bir isyan var mı? Yok. O zaman